Quantum PC'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün RTX 3060 serisi ekran kartlı hazır PC tavsiyelerimin ikinci bölümünü yayınlayacağım size arkadaşlar. Hızlı bir şekilde anlatacağım ve hızlı bir şekilde videomu size yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü sürekli takipte olduğum Game Garaj firmasının Aquarius 5A RTX 3060 serisi hazır PC sistemi birkaç gündür satışta ama bir türlü stokta kalmıyor. Ben videosunu <laughs> yayınlamadan stoğu bitiyor arkadaşlar. Bugünse hızlı bir şekilde size sistemin parçalarından bahsedip videomu size yetiştireceğim. Çünkü 9999 yani 10.000 TL fiyatla şu anda piyasadaki en ucuz RTX 3060'lı hazır PC karşınızda arkadaşlar. Ve 46 adet ürün tekrar stoğa girmiş. Dünkü videomda da bu sistemi göstermiştim ama stokta değildi. O yüzden stokta olmadığı için satın alınamadı galiba muhtemelen ve tekrar stokları yenilenmiş. Hemen şimdi isterseniz sistemimizin parçalarından hızlıca bahsedelim. Çünkü videomu size yetiştirmem lazım arkadaşlar. İşlemci olarak benim çok beğendiğim Ryzen 5 3600 işlemci kullanılmış bu sistemde. 3.6 Base Clock, 4.2 Boost Clock frekansıyla 35 MB'lık ön belleğiyle ve 6 core 12 thread'lik yapısıyla çok güçlü bir işlemci. Ekran kartımızda sorunsuz bir şekilde besleyecek arkadaşlar. Anakart BioStar'dan B450MH 3200 MHz'lik RAM frekansını maksimum destekleyen güçlü bir anakart. Sistemde hiçbir sorun çıkartacağını zannetmiyorum. Ekran kartı Palit'in Dual RTX 3060 serisi, yeni çıkan serisi ekran kartı 12 GB'lık VRAM'i, 192 bitlik arayüzü, GDDR6 bellekleriyle mükemmel bir ekran kartı zaten. Bu ekran kartını Cihaz TV'deki Ali Osman Uz kardeşim da incelemişti fiziksel olarak. Onun da inceleme videosunu yine açıklamalarda bırakacağım arkadaşlar size. RAM'lerine gelince Crucial Ballistix 16 GB'lık 2x8 dual kanal RAM kullanılmış. 3200 MHz RAM kullanılmış zaten. Hem anakartımız hem işlemcimize desteklediği için sorunsuz bir şekilde yine çalışacak. Depolama kısmında Netac N930E 512 GB'lık NVMe M2 yani hızlı M2 SSD'si kullanılmış. Bu M2'yi de değiştirmeyeceğiz. Çünkü ben size söylediğim gibi başta optimize bir sistem arkadaşlar. Fiyatına göre mükemmel bir optimizasyonu var. Yani hiçbir parçanın değiştirmesine lüzum görmüyorum. O yüzden bu da bu şekilde kalacak. 512 GB'lık M2 disk de bize ilk etapta çok rahat bir şekilde yetecektir. İleride eğer ki ekstra bir depolama alanı ihtiyaç duyarsak belki sistemimize 1 TB'lık, 2 TB'lık hard diskte ekleyebiliriz. Güç kaynağı ve kasasında bahsedelim arkadaşlar. Aquarius 5A kasasını kullanmış. İçerisinde yine 650 wattlık Game Garage'ın Aigo marka 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı da var. Sistemimiz bu şekilde mükemmel bir optimizasyonla geliyor. Hiçbir şekilde hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Bu şekilde hemen alabiliriz. Sistem şu anda sitede gördüğüm kadarıyla 46 adet ürün var ve bir günlük kampanya süresi var. O yüzden elinizi çabuk tutmanızı ve ihtiyacınız varsa bu sistemi edinmenizi istiyorum ben. Yani tavsiye ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu videom hakkında bu kadar. Hızlı bir video olsun istedim ben size. Eriştirmek için bu videoyu hemen editleyip size çünkü yayınlayacağım. O yüzden bana soracağınız sorular varsa videomun açıklama kısmında bana belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım da bu tarz haberlerden en kısa yoldan ve hızlı bir şekilde haberdar olmak için lütfen abone olup paylaşmayı unutmasınlar. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Sevgi ve saygılarımla hoşça kalın.